Selam, ben Halil. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosu ile tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta sizlerle beraber yine aynı şekilde kaldığımız yerden kupa kasma serüvenimize devam edeceğiz. Bu videomda sizlere hangi oyunları oynadığımı ve hangi oyunları bundan sonra geleceğini söyleyeceğim. Yani bu videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın diyorum. Hemen şuradan çıkalım. Arkadaşlar biliyorsunuz sizlere zaten daha önceden I D'mi söylemiştim. Yani şu anda bana görüyorsunuz iki tane mesela arkadaşlık isteği gelmiş. Şu anda bana kim arkadaşlık isteği atarsam hepsini gerçekten kabul ediyorum. Şu anda zaten görüyorsunuz toplamda kırk beş tane arkadaşımız varmış. Hatta en yüksek kupayı görüyorsunuz. yirmi bin kupası olan bir arkadaşımız beni takip ediyormuş. İsmini de zaten görüyorsunuz kralmış. Onun dışında arkadaşlar şu anda zaten görüyorsunuz isimleri. Lazali'miz var. Onun dışında bakıyorum. Bir tane Osman Gazi'miz var. Tomar yedi yüz elli üç zaten olmazsa olmazımız biliyorsunuz. Onun dışında bakıyorum. Bir tane lahmacunumuz varmış. Güzel, gayet güzel bir isim. Ertuğrul Gazi'mizi unutmayalım. Melik Şah bile var, gerçekten çok güzel. Arkadaşlar az önce gördüğünüz lahmacun bana oyunda oynayabilir miyiz diyor. Ama maalesef onunla bugün oynayamayacağım. Onun dışında zaten şu anda isimleri görüyorsunuz. Bakın mesela bir tane de Osman Gazi gelecek şimdi. Görüyorsunuz bir tane de Osman Gazi'miz geldi. Neyse arkadaşlar, dilerseniz hemen buradan oynaya tıklayalım. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta sadece kupa kasmaya çalışacağım. Yalnız biraz daha böyle farklı karakterlerle kupa kasmaya çalışacağım. Yani biraz daha böyle videonun farklı olmasını istiyorum. Arkadaşlar bu arada bundan önceki çektiğim Brawl Stars videomda bir tane arkadaş şöyle yorum yazmış. Abi senin Edgar'ın var da neden oynamıyorsun yazmış. Adam gerçekten çok haklı. Yani neden oynamıyorum? Zaten birazdan oynarız. Arkadaşlar gerçekten çok hızlı oldu ama bu gerçekten anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Hemen buradan çıkalım. Bir saniye yanlış yere bastım. Edgar hemen buradan bulalım. Ve tekrardan oynaya tıklıyorum. Biliyorsunuz videomun başında hangi oyunları seçtiğimi söyleyecektim. İsterseniz yavaştan başlayalım. Hemen şunu alıp biraz kaçacağım. Ondan sonra zaten konuşuruz. Arkadaşlar öncelikle Brawl Stars videosu zaten gelecek. O cepte. Onun dışında biliyorsunuz bir tane otobüs simülatör oyunu buldum. Gerçekten harikaydı. Zaten izlenmelerinden de görebilirsiniz. En çok izlenen video o oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Şunu alıp kaçacağım. Ve seni de alırdık. Neyse sıkıntı yok. Onun dışında arkadaşlar dün biliyorsunuz Clash of Clans videosu attım. Clash of Clans'ta haftada sadece bir gün gelecek. Zaten biliyorsunuz bir tane korku oyunumuz var. Yani Scary Teacher üç D oyunu var. O da yine aynı şekilde haftada bir gün gelecek.
Onun dışında bir de REDBALL dört oyunumuz vardı biliyorsunuz. O da yine aynı şekilde diğerleri gibi haftada bir gün gelecek. Yalnız arkadaşlar sadece ve sadece Brawl Stars videosu haftada iki gün gelecek. Onu da zaten biliyorsunuz, Brawl Stars hepiniz seviyorsunuz. Bu yüzden Brawl Stars'ı haftada iki gün gelecek. Yani ben de gelmesini gerçekten istiyorum. Arkadaşlar gerçekten çok sakin oynadık. Hiçbir şey anlayamadım. Bir saniye. Şuraya biraz pusalım isterseniz, bakalım ne olacak. Arkadaşlar adamlar gerçekten durmuyorlar. Direkt olarak benim üzerime doğru koşuyorlar. Hemen buradan da çıkışımızı yapalım. Bu arada isterseniz hemen buradan ödülümüzü alalım istiyorum. Bakalım kime vereceğim gerçekten bilmiyorum. Bakalım. Arkadaşlar bence buradan ödülümüzü Edgar'a verelim. Çünkü biliyorsunuz az önce onun sayesinde kupamızı aldık. Arkadaşlar ben hemen buradan Stu'yu geliştire tıklıyorum. Ve oynaya tıklayalım. Bakalım Stu'yla ne yapacağım. Hemen şu kutuları hızlıca alalım. Alır mıyız seni? Sorun yok. O kadar da salak değilim. Arkadaşlar acaba şöyle bir şey mi yapsak? Onunla takım olur gibi yapıp olmasak mı? Bir saniye şöyle yapalım. Arkadaşlar gerçekten adamı çok güzel trolledik, harika. İsterseniz öyle bir salak daha bulalım. Yani böyle takım arkadaşı olur gibi yapalım ama olmayalım. Çünkü biliyorsunuz takım arkadaşlarına gerçekten karşı olduğumu söylemiştim. Bir an gerçekten gidiyorduk. Şimdi tekrardan böyle agresif oynayabilirim oyunu. Seni de alacağım. Adam gerçekten güzel kaçtı, helal olsun. Çıktığın an gerçekten kafana indireceğim. Gel bakalım sen. Görüyorsunuz arkadaşlar hızlı olduğum için adamı ben indirdim. Yoksa o beni indirirdi. Bir saniye. Gerçekten de bir saniye ama arkadaşlar lütfen artık şu çocuğa abone olun. Her gün sizin için iki tane video çekmeye çalışıyorum. Sizleri seviyorum, mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. İşte şimdi kaldığımız yerden videomuza devam edebiliriz. Senin de indiririz, hiç sıkıntı yok. Şu anda arkadaşlar görüyorsunuz benden nasıl da kaçıyor. Ama beni gerçekten yakaladığı yerde bayacak, gerçekten bayacak.
Ama gerçekten korkuyorum senden. Yani bu video bir korku oyunu değil. Çok zevkli bir oyun. Lütfen bari burada korkmayalım. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, Scary Teacher oyununda gerçekten çok fazla korkmuştum. Ve maalesef kaybettik, sorun yok. Biz kupamızı aldığımızda bakarız. Neyse arkadaşlar, böylece bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki butondan videoyu beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir başka oyun videomda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.